Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzon serimizi devamındayız. Her zamanki gibi Fenerbahçe önde. Ama Beşiktaş Fenerbahçe arka arkaya oynuyoruz. Ağzına tüküreyim. Otomatik yapak. Ve Penella girsin arkadaşlar, yeni transferimiz. Abi benim niye sesim çıkmıyor ya? Ve Kara girsin. Pereira çıksın. Hoseyni girsin. Tamam o beyaz olsun, biz sarı sarı kırmızı ne ya? Mavi, bordo mavi olalım. Ve onların ağzına sıçalım. En büyük Trabzonspor. Ya tüküreyim, kaydım. Güzel. Sıkıntı yok. Kamera ağzına tükürürüm ha. Siz mal mısınız abiciğim? Ağzına sıçayım, böyle savunma mı olur lan? Kaymasam öleceğiz ha. Kaymasam o goldü ha. Vallahi vallahi goldü. Aynı bunun gibi. Ağzına tüküreyim, faul yaptık yine gol yiyorduk. Adam daha çekilmeden. Abi adam forvetleri çok iyi ya. Yarra yedik al. Ya iyi yarra. Hadi bakalım iyi yarra, hadi bakalım. Of. Adam cenabet çıktı, güzel. Adam yıkanmadan gelmiş, güzel. Güzel geçirdik o topu oradan. Kaydık. Koş abi bir daha. Adama iki kere kaydık, ağzına tüküreyim. Aynı adamla. Lan ağzına sıçtım. Böyle savunma mı olur lan? Abi adamların forvetleri çok iyi ya. Adamlar cenabet ya. Nereye atsam önündeler ya. Yetişemedik, ağzına sıçayım ya. Kayma abi, kayma kayma. Kayma diyorum da ben kayıyorum abi. Sıç onun ağzına. Al ileri attım o topu. Alırsam o topu var ya. Alırsam o topu var ya. Lan adam mal etti bizim, al al. Kayarım mı? Ya geri. Oha oha. Ağzına sıçayım, adam bizi mal etti. Bizim adam mı vurdu onu? Güzel, o vurmuş. Ağzına sıçayım, ikinci sarı ne lan? Ağzına sıçtım Hüseyin Türkmen. Niye sarı kart görüyorsun? Abi penaltıysa var ya. Abi demin fena. Abi fena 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 fena. Hüseyin'i koş abicim, sen adamsın abicim.
Güzel geçtik. Ağzına sıçayım, niye pas verdim? Mal mıyım ben? Niye gitmedim ya? Abi bok gibi oynadık ya. Bir de kırmızı 10 kişiyiz ha. Savunma mı yedi kırmızı kartı ha? Savunmanın göbeği yemiş. Dur dur dur, adam değiştirek. Forvetleri bir fullesek var ya. Forvetleri bir fullesek. Tükürük memlekete de bir tane değiştirek, beni daha değiştirek. Beni daha değişmiyor. Şu golü atak da değiştirek beni daha. Beni daha değişir. Abicim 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 kalk oradan abicim. Ağzına sıçayım, ben mi vurdum onu? O dışarı vuranı var ya, anasını avradını. Ağzına sıçayım ya. Abi replay yok mu ya? Ha ben böyle başladım abi. Gittim abi, efsane bir pozisyon. Ağzına sıçayım, kaymışım ya. Ağzına sıçayım, nasıl alamıyorum lan ben bu topu? Bok gibi oynuyoruz, bu ne ya? Atak oynuyoruz, güzel atak oynayak da yani. Abi adam efsane geliyor. Kaymazsam olmazdı abi. Kaymasaydım olmazdı abi. Efsane geldi adam çünkü. Baraj yok. Biz barajdayız. Anam baban. Ağzına sıçayım. Abi keşke kaymasaydım. Bak bak bak. Teyzen. Yok baban. Böyle bir gol yok, ağzına sıçayım abi. Şimdi 2 gol atmamız lazım. Trabzonspor olarak toparlanmalıyız ve şöyle bir havadan oynamalıyız. Gir abi, gir abi, gir abi. Ağzına sıçtımın kalecisi. Ağzına sıçtımın kalecisi. Bunu da tut. Abi adamın kaç tane kurtarışı var abi? Adamın 2 kurtarışı varmış. Bizim 6 şutumuz var. Yok böyle bir kafa ya. Abi havada oynamak daha iyi. Güzel arkadaşlar. Beraberliği arkasına verdik golü. Bak bak, adam arkaya çekildi top. Adam hata yaparsa var ya, yerim o topu. Yerim o topu. Ağzına sıçtımın sosası. Sosa yedik. Sosa yedik artık. Abi herkes sarı kart dedi. Bu ne ya? Dur dur dur, 70. dakika, 70. dakika oyuncu değiştirmem lazım. Onu az iyi değiştirek. Baykuş girsin. Baykuş ne ağzına sıçayım. Abi şu bir yıldızı çıkarak 2 yıldız girsin. Bir yıldız çıkarak 3 yıldız girsin. 1,5 girsin. Daha Ergül girsin. Arkadaşlar şimdi tek şeyimiz gol. Gol ve gol ve gol ve gol ve gol.
Abi çok sıkıntılıyız. En güçlü frikimiz frikik ne ya? En güçlü forvetimiz Metin Akpınar. Bütün topları Metin Akpınar'a atacağız abi. Adam bizi fena... Abi. Şu kamerayı bir değiştireyim hele ben. Sen geçemiyorsun abi. Sen gidemiyorsun oradan. Oradan öteye gidemiyorsun sen. Efsane bir pozisyon, efsane bir pozisyon, efsane bir pozisyon. Ağzına sıçayım. 85. dakikada atamadık. Lan ben kimi kontrol ediyorum? Ağzına sıçayım, keşke kaçsaydım. Ağzına tüküreyim, öyle faul mü olur? Abi ya, 1-1 bitti. Ben o golü attığıma şükür ediyorum. Sıkıntı yok, maç bitti. Lan maç bitti şerefsiz. Şerefsizin oyunu. Gitme lan, gitme lan, gitme lan. Ben bunu kontrol ediyorum. Gitme lan, gitme lan. Ağzına sıçayım böyle işin ya. Abi ben topa değmek için atlamıştım. Son saniyede gol yemek. Güzel. Ağzına sıçayım dikte zaten bitti maç. Aman abi. Abi böyle bok gibi maç olamaz. 7 şut attık ya. Ağzına sıçayım böyle kalecinin var ya, o kalecinin var ya götüm. 41-35. Fena halde açıldı. Beşiktaş kaç? O Beşiktaş arkamızda, Beşiktaş'a oturtmam lazım. Lan 9 kişi tamamladık maçı. Ağzına sıçayım, 2-1. Forvetlerimiz bok gibi. Arkadaşlar full kadro çıkıyoruz bu maça. Şu adam ezikmiş. Kamil Ahmet Çörekçi çık. O acil gir. Gir abicim sen. Sen adam kesin. Arkadaşlar. Bu maçı yenemezsem tabi beni var ya. Bütün memleket benim içimden geçsin. Derbi lan bu. Derbiyi kaybeden adam derler mi lan? Ağzına sıçayım ya. Hadi. Abi ilk dakikada biz niye bu kadar bok gibiyiz ya? Ağzına sıçtı ama kalecisi. Ağzına sıçtı. Adam efsane geldi. Ağzına sıçayım, Beşiktaş çok iyi ya. Abi Beşiktaş çok iyi. Enzo Rocco var. Burak Yılmaz var lan, Burak Yılmaz. O Burak Yılmaz var ya, sakatlayacağım. Bize de Nwakaeme var lan. Olcay ananı sikim olcay. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Senin böyle içinden geçerim oğlum. Dümbük. Dümbük.
Oğlum bak çok fena kayarım ha. Gir abi gir gir, bakma gerizekalı gibi bakmayın. Girin adama girin. Sakatlayın. Kırmızı kart görün. Ama bir tane daha gol yemeyin abi. Efsane geldik. Efsane geldik. Ağzına sıçtımın kalecisi. O kalecinin ta götünü var ya. Abi adamların bütün oyun, bütün kaleciler çok iyi. 1-0 gerideyiz, ağzına tüküreyim abi. 5. dakikada yedik golü ya. Topa dokunamadan gol yedik abi, maç sıçtık. Warning kaldı, ağzına tüküreyim. Sarı kart adam warning kaldı. Bir sefer daha adamla kayarsak kırmızı kart yer. Lan öldürdü adam, öldürdü. Sarı kart var bak, kayamıyorum. Onazi adamsın abi ya. Yani bak ama senin ağzına sıçayım, senin de ağzına sıçayım. Çok fena geliyoruz, çok fena, çok fena, çok fena. Onların kalecisi kim abi? Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Kaleci senin ta götünü var ya. Kay yok ama boşuna abi. Of abi efsane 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 efsane. Ağzına tüküreyim. 8 şutumuz var. Adamların bir şutu var, bir şutu. Bizim 8 şutumuz var. Bir gol atamadık. Abi gerçekten çok şut çektik. Gerçekten bu maçta gerçekten çok istedik. Envakame abi ağzına tüküreyim. Abi biz niye oyuncu değiştirmiyoruz? Gerizekalı mıyız? Envakame çık abicim, sen oynamayı bilmiyorsun. Git evine git at ya. Ağzına sıçtım. Amiri gir. Gir abi gir. Ağzına sıçtımın Envakame'si. Senin ağzına sıçayım Envakame. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir yarımız daha var. İlk tek yarımız var abi. 45 dakikamız var. 42 dakikamız var. 42 dakikada 2 gol. Hiçbir şey yok değil. Bir dakika da olabilir, 1,5 dakika da olabilir ama biz gol at. Ağzına sıçtım. Kim o şerefsiz? Kim o? Amire yeni girmiş. Tamam, çıkaramayacağız adamı. O yüzden adamın kıymetini bilek abi, koş Ekuban koş. Ağzına sıçayım. Kime verdin sen? Kime kime? Pas verdim de. O da ağzına sıçayım. İkinci golü de yeme. Yeme o golü abi. Yusuf Yazıcı var ya, sen bir adamsın. Abi bu topu alırsam. Bu topu alırsam. Bu topu alırsam.
Ağzına sıçayım. Kaleci senin var ya ta nenenin dedenin ellerinden öpeyim. O senin var ya ellerinden öpeyim kaleci. O tuttuğun ellerin ta götüne girsin. O topu tuttuğun ellerin götüne girsin şerefsiz. Abi kaç kurtarışı var ya. Abi <laughs> net gol pozisyonu, 3 tane gol pozisyonu tuttu. Ağzına sıçtı mı Burak Yılmaz mal. Nereye atıyorum lan ben? Ağzına. Oho, adamın ağzına sıçtık kaydık ama. Dümbük nereye atıyorsun? Abi bu oyunun bir şerefsizliği vardı. Bakın arkadaşlar, buna giriyorsun. Anında oyna diyorsun. Ve Beşiktaş maçını bir daha oynayacağız. Sıkıntı yok. Her kaybettiğimde böyle yapabilirim aslında ha. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'la bir daha.